Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, havai fişek patlatacağız. Gördüğünüz üzere. Evet. Böyle şeyler var. Tabii biz Türk'üz, anladım. Şimdi anladım ben. Başlayalım mı? Şunu atalım şöyle. Başlıyoruz. Bence çok güzel olacak. Oley. Bitene kadar böyle kalsın bence. Çok kastı oyun.
Dondu.
Aha gitti. Oyun çöktü galiba. Ben bari sesi kısayım.
Devam edeyim mi videoya? Daha ne kadar var ya? İksir değil mi şu attıkları?
Yanımda da Rana var. Adayı gezdikten ee, anlayabilirsiniz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bağır azıcık.
Hoş bulduk.
O kadar da var mı? E ben şimdi çıkayım zaten.
Kötü haberi ben vereyim mi? Adamız silindi.
Yani. Bu arada yeni şey koydum. Ve de e, o YouTuber haberlerini biliyorum. Şey olarak T T O ile Ahmet Aga'yı biliyorsunuzdur. İhanetçi pisler. Bu arada indirdiklerim bu Maps for Minecraft'tan indirebilirsiniz. Clash Royale'de tabii ki de oynuyorum. Evet, gireceğim.
Hala kaldı.
Hala devam ediyor.
Olamaz. Bu oyun iyi değil.
Sence annen nereye gitti?
Ben en iyisi gideyim.
Sizin Ayşe teyze mi?
Sus. Çok güzel bir görüntü.
Orası ne ki?
Evet.
Ee, şimdi ne olacak? Çok kastı oyun. Bayağı bir, bayağı bir kastı.
Yeni bir oyun yükleyelim bence. Onu sil.
Kalsın. Şunu kapatayım da bari.
Tamam mı?
Arkadaşlar ben durdurayım, bitireyim. Neden diye sorarsanız çok yani bayağı bir durdu. Hemen durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim ve çok kastığı için böyle gözüküyor.
At havada duruyor.
Yok, havada durmuyor.
Hayır, o görüntü oluşuyor demek istedim. Uçmuyor da.
Uçmuyor da. Öf.
Git bakayım onun yanına.
Daha çok kasacak. Bence bir
Dönmüyor da.
Ana dönmedi. Dön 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 dön. Ben böylesine gideyim.
Hapşıran hapşıran tıksıran tıksıran.
Evet. <laughs> Hala bitmedi mi?
Bitti sanki.
O bitmemiş.
Hmm. Bir git toplasan onlardan biraz. Bence onu, o bloğu kır.
Bence de kırmalıyım. Kırmalı. Aa bitmiş.
Hı, çok şükür.
Bitmemiş ama ben bitmemiş.
O bloğu kırmalısın artık.
Kırmalıyım. Nereye gidiyorsun?
Çok bastın.
Aa.
Ben geliyorum.
Hakikaten dondu bu oyun. Oo, çok fena ok var orada. Kır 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 çabuk.
Kırdım.
Durdu mu?
Durdu ve
Yere inemedik.
o kadar çok var ki
Görgüsüzlük.
içine gireceğim.
Ama giremiyorsun.
İsterseniz üstten bir görüntüye bakayım.
Çok çıkma.
Niye?
Sonra çok Oo.
Aa, bak çok güzel bir görüntü varmış. İnmeliyim.
<laughs> İnemedin.
Şöyle çok yukarı çıkayım.
Olmuyor.
Böyle gözüküyor. En sonunda da evet, sonunda ay.
Ozon tabakasına geldik. Oo. Ha, olduğumuz yerde bir yuvarlak oluştu. Topla topla topla. Bu oklar ne işe yarıyor şu renkliler?
Evet, bu kadar.
Temizlik. Büyük bir temizlik. Bir gün bir daha malzemelerine girsene. Bu kadar mı çıktı şimdi? Onca şeyin içinden.
İsterseniz sileyim, yeniden yükleyeyim. Hem de sizin nereden olduğunu anlayabilirsiniz nereden yüklediğimi. Bunu sileyim. Evet.
Ama ilk önce durdurmam gerekiyor. İnternet bağlan internet bağlantılı bu arada. Bir çekecek.
İnternetsiz olmaz.
Kesin bir çekecek. Evet, bir çekiyor. Bir. Giriyoruz. Böyle faturat falan çıkıyor. Tabii ikisi de. Parkur Redstone.
Ben nerede isteyeceğim?
Buradan neredeydi? Ha, bu.
Bu.
Tabii ikisi de.
Fireworks Minecraft P. P.
Sonra buna basıyorsunuz. Install'a basıyorsunuz.
Install.
Ben de bu arada benim videom açık susam. Yakın zamanda e, sen videoları bayağı bir atmıyordum. Neden diye sorarsanız burada yüklenmiş oluyor. Okul zamanı hiç çekemiyorum ve tabletimi alamıyorum doğal olarak. Ve köyden gelen arkadaşımız geldi. İki saattir <laughs>
Böğürüyor. <laughs> Böğürüyor.
Böğren Böğren arkadaşımızdır. Gülme kız. Merhaba Denam, merhaba.
Merhaba. Ya bilmiyorum.
İlk önce şunu alıyorsunuz. Kız. Bu arada ee, ben ondan büyüğüm ama bakın burada bak,
Bana abla demiyor. Bu kadar az var. Sen topladığında ne kadar az çıktı. Burada çok var.
evet burada çok var. Şimdi şuraya koyacağım.
Gene bir yağmur susulacak.
Ama bu sefer kaçacağım. Evet.
Dananat, dananat. Dondu bak, gene dondu. Ona çok uzaklaştın.
Çok uzaklaşmayacağım. Bir de akşam olacak. Öyle de anlayabilirsiniz.
Bak. Bak bak nasıl yükseliyor. Yusra.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Evet, bu kadar çıktı bu sefer. Ha. Bak bu sefer tek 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 yaptı.
Evet, akşam olacak ve biz izleyeceğiz ama şey yapmayı unuttum. <coughs> Kız bir sus.
<laughs> Yusra komik değil, git dışarıda öksür.
Komik değil ama harbiden.
Adı bu arada Yusra. Cüsra.
Betül Yusra.
Bağırmana hiç gerek yoktu.
Aman duymazlarsa duymaz. Bazısı
Hala bitmedi. Bu oyun çok iyi olmadı. Azra nereye geçiyorsun?
Garson. Ne yapıyorsun?
Onun kastı içine mi gireceğim acaba?
Ne yapayım benim, niye hiç ışık gelmiyor?
Hadi. Ben en iyisi kaçayım.
Bence bu oyunu sil. Biz bir daha yani yükleme, oyun kasıyor. Belki Minecraft'ın da zarar verebilir.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada kaç like istiyorsunuz?
beş.
Ha.
En